Ben senden büyüğüm yani.
Abi mi?
Cüneyt Amin abi.
Piş, lan lan.
Oğlum o ne lan? Gözükmüyor lan.
Chester. Al ağzına Chester. Chester ağzına.
Oğlum gözükmüyor lan, gözükmüyor oğlum, gözükmüyor lan.
<laughs> Gözükmüyor mu?
Ha bak bunun boyu kadar, görüyor musun?
Sen körsün o zaman kanka. An yersin kanka Türk konsept.
Yok, değiştirmeyeceğim. Bel belki ben Rusya'dan gelip Türk Türk olmuşum, nereden biliyorsun?
Değiştireceksin.
Oğlum ha amını sopaya sokarım şimdi bak.
Boy kardeşim.
Araç alacak var mı?
Veriyorsun haraç amına koyayım. Aa.
iki
Kaçakçıymış.
Veriyor mu vermiyor mu?
milyon.
Haraç kesiyor mu, veriyor mu
iki milyona.
Veriyor mu vermiyor mu hadi.
vermiyor mu?
Burada Chester abim var benim. Veriyor mu vermiyor mu?
E, hayırdır lan?
iki milyona veriyorum. Full market üç turbo.
iki milyonun amına koyayım kanka. Aracı veriyor mu?
Tamam beyler, toplanın araca, lastiğini sök, jantını sök, satacağız.
Vermiyorum.
Gel buraya.
Aracı...
Hayırdır ya? Tokatçı mısınız ya?
<laughs>
Gel buraya. Şu spoiler'ı sök, spoiler para eder gel.
Dur kardeş. Bu araba benim.
Burası artık benim. O bu araba da benim.
Aa Mücahit abi burada.
Ya Sultan da bizim değil de ama.
Bu şey mi, Mücahit şey olan mı? Sözdeki Deli Mücahit.
Lan amına kodumun.
Piş, bak bu arada Chester. Mücahit abi harbiden çok sağlam birisi.
Harbiden abi bak ha.
Saygısızlığı da sevmez bak böyle yapma Allah için.
Öyle çok öpücük de ananı bilmem ha.
Öyle mi olmuş? Öyle mi olmuş?
Ya velet, şapkanı sikerim senin, git şuradan uza. Abi bana vuruyorlar abi. Abi geldiler abi.
Abi geldiler abi.
Şş, bana bak sen almaz bu arada abi.
Oğlum ben onu alırım, o benim. Aa!
Sultan.
Kanka siktir git buradan bak. Kendisi genel yetkili harbi banlar seni.
Şş, bak şuraya bir sor bakayım. Şu aşağıya sor bakayım, sikimde mi?